Gel ustam. Ustam X firmasında bu aracımıza, aracın bu göğüsteki kalkmalardan dolayı şöyle göstereyim. BMW model 520 aracımızın airbag'ini açılmış demişler. Yapmış olduğumuz kontrollerde ise airbag fünyemizin sağlam, 2015 tarihli, dış kapağının 2015 model, 2015'in 48. haftası, kapakta herhangi bir sonradan takma açılma olmadığını tespit ettik. Yani bu direksiyon göbek airbag'imiz orijinaldir. Gel usta. Emniyet kemerlerine baktığımızda ise tetikleme sistemimiz şöyle çekersen şu göstermiş olduğumuz tetikleyicinin kablosu sağlam. Herhangi bir direnç atma yok. Böyle ben ustam. Göğüs airbag'ini araç M model olduğu için göğüsteki dedi sıcaktan, hava şartlarından dolayı kalkmış olabilir. Ama buna dayanarak aracımızın airbag'ini açılmış diyemeyiz. Torpido kapağını söktüğümüzde ise fünyemizin yerinde olduğu, aracımızın da 2014'ün 15 çıkışlı olduğundan dolayı göğüs airbag'imiz fünyemiz de 15 modeldir. Herhangi bir açma söz konusu değil. Tavan perde hava yastıklarına baktığımızda ise tamamen orijinal, fünyemiz tetikleyici sistemi orijinaldir. Herhangi bir problem yok. Yani sadece göğüsteki kaplamaya bakılarak aracımız airbag açmış denemez. Lütfen böyle hataya düşmeyelim.